Merhabalar. Bugünkü kitabımız Göğü Delen Adam. Bundan sonra elimden geldikçe her hafta bir kitap değerlendirmeye çalışacağım. Okumuş olduğum kitapları. Bugünkü kitabımız Eric Scheuermann'ın Göğü Delen Adam kitabı. Kendi ifadesiyle Papalagileri konuşacağız. Güzel bir kitap, hoş bir kitap. Okudukça keyif aldığım bir kitap. Kitaba şöyle başlamak istiyorum. Papalagi diyor, Göğü Delen Adam sıfatlamasını yapmış olduğu Avrupalılar için. Papalagi'yi okumak yetmez. Bizim içimizde küllenmiş olan duygularımızı yeniden canlandırmayı da öğrenmemiz gerekiyor. Yani Avrupa topluluğunun son 200 yılda ortaya koymuş olduğu uygulamalar, yeni kurallar, davranış biçimlerinin insan yaşamının, insan duygularının özüne aykırı olduğunu ifade ediyor. İnsanı çok olumsuz bir şekilde örgütlediğini, çok olumsuz bir noktaya evirdiğini ifade ediyor. Bunun için de sadece bunu okumak yetmez diyor. Aynı zamanda bunu okudukça diyor, kendi özümüze, kendi öz duygularımızı tekrardan yaşatmamız gerektiğini ifade ediyor. Niye göğü delen adam olarak ifade ediyor Avrupalıları? Aslında bunu da şöyle bir tanımlama yapıyor. İlkel kabilelerle, biraz sonra yazar hakkında da bilgi verdiğimde daha net anlaşılacak. İlkel kabilelerle Avrupalı insanları karşılaştırıyor ve Avrupalı insanların uçakla bir yerden bir yere çok hızlı bir şekilde ulaşım sağlaması, yani gökyüzünde uçuyor olması ona göğü deliyor adam sıfatlamasını yapıyor. Kitabın adı da buradan geliyor. Yazar hakkında ilk ondan başlayalım. Yazarımız inişleri çıkışları olan bir yazar. Aslında baktığımız zaman Eric Scheuermann. İlk gençlik yılları haylazlıkla geçen, babası bir mağaza sahibi birisi. Hiçbir şey ilgisi olmayan, çok fazla başarılı olmayan bir öğrencilik hayatı, haylazca geçen lise yılları. Ardından bir resim öğretmeninin yanında resim eğitimi almaya falan başlıyor. Ve aileden uzaklaşıyor tabii o dönemde. Ancak bu çok hoşuna gitmiyor. Daha sonra Paris'te akademiye girmek istiyor. Geri ailesinin yanına geliyor. Uzun uğraşlar sonunda ailesini ikna ediyor. Paris'te eğitime başlıyor. Paris Akademisi'nde eğitime başlıyor. Ancak okuldaki katı kurallar, Katı disiplin olayları, sürekli kurallar, ritüeller falan bunu boğmaya başlıyor ve oradan ayrılıyor ve Almanya'yı gezmeye başlıyor. Bu gezi esnasında eşiyle tanışıyor. Eşi gayet varlıklı birisi. Daha sonra işte Hermann Hesse ile de yine diyaloglarının başlamış olduğu bir kente yerleşiyor. Bu kent aslında sakin, sessiz bir kent olmasına rağmen Hermann Hesse'nin bu kente gelmesiyle birlikte kent hareketlenmeye başlıyor. Hermann Hesse yaklaşık 8 yıl falan orada kalıyor ve 8 yıl sonra ayrıldığında tabii ilk geldiği gibi olan bir şehir olmuyor. Bu dönemde Eric Scheuermann ve ailesi de ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. 3 tane çocuğu doğar doğmaz ölüyor ve yerleşmiş oldukları şehirde eski o doğallığını kaybedince bunlar oradan her şeyi arkada bırakıp oradan uzaklaşmak, farklı bir şehirde yaşamak istiyorlar ve o esnada bir öğrencinin bunlara Soma'yı anlatmaları sonucunda kalkıp Soma'ya yerleşiyorlar. Aslında kitabın ana konusu da Soma kabilelerinin yaşamaları ve oradaki Soma kabile liderlerinden bir tanesinin anlatımlarını konu edinen bir kitap. Soma lideri, yani Soma kabile lideri bir defa Avrupa'ya gitmiş, Avrupa'da gezmiş ve Eric Scheuermann'la yapmış olduğu sohbette oradaki gözlemlerini, deneyimlerini Eric Scheuermann'a anlatıyor ve Eric Scheuermann da bunu kitaplaştırmaya başlıyor. Tabii Soma'da da varlıkları çok fazla uzun sürmüyor. 1914'e kadar kalıyorlar orada. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından sonra Eric Scheuermann ailesiyle birlikte oradan yol alıp Amerika'ya gidiyor. Kitabın türüne baktığımız zaman aslında birçok konuya girebilir. Psikolojik olarak da bakabiliriz. Ben bir psikolojik danışman olarak hani insan davranışları, davranışların kökeni, davranışların evrildiği nokta açısından da birçok notlar çıkardım kendim için. Kitaba sosyopolitik bir kitap olarak da bakabiliriz. Felsefi bir kitap olarak da bakabiliriz. Bir gezi kitabı olarak da bakabiliriz. Sonuçta baktığımız zaman burada Somali bir kabile liderinin Avrupa'daki gözlem ve deneyimlerini konu alan bir kitap. Ama tabii bunları konu alırken eleştirel bir yönde, Avrupa insanını eleştirel bir yönde ele alıyor. Kitabın konusu dediğim gibi Samoa'daki bir kabile liderinin Avrupa'daki gözlemlerini konu alıyor. Dil olarak zorlayıcı bir dil yok. Hani Böyle çok hızlı akıcı bir dili de yok ama hani sıkmayan bir tarzı da var. Konu başlığına girdiğin zaman merak edip devam ediyorsun zaten. Başlık başlık en hoşuma giden yön bu kitapta bu. Ben kitaplarda bunu çok seviyorum. Böyle es veriyor ya, bir başlık atıyor işte 40 sayfa, 50 sayfa, 60 sayfa, işte ne kadarsa o başlık süresi. O başlıktan sonra ikinci bir başlığı atıp orada bir es veriyor ya. Onları çok seviyorum. Böyle dinlendiğimi hissediyorum. Kitaba yeniden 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 başlangıç yaptığımı hissediyorum. Beni her bölüm ayrı bir heyecanlandırıyor. Bu tür tarz kitapları daha çok seviyorum ben. Kimler okumalı? Aslında kitabı herkes okuyabilir. Siyasetle ilgilenen kişiler okuyabilir. Ruh sağlığı alanıyla ilgilenen kişiler okuyabilir. Sosyolojiyle ilgilenen kişiler okuyabilir. Siyasal tarih incelemeleri yapan insanlar okuyabilir. Entelektüel bilgi birikimi anlamında kendilerine bir şeyler katmak isteyen insanlar okuyabilirler. Kitabın bana kattıklarına baktığımız zaman da Avrupa'yı daha farklı bir dille anlattığını gördüm. Hani kitaplardan okumuş olduğumuz veya siyasi analizlerden görmüş olduğumuz, sürekli eleştirdiğimiz bu sistemi karşılaştırmalı olarak görme imkanım oldu. O açıdan iyiydi. Güzel bir kitap. Eric Scheuermann gerçekten de harikalar yaratmış. Kitap hakkında bir de şunu söyleyebilirim. Kitap ilk yayınlandığında çok yoğun bir ilgiye maruz kalıyor. Bayağı bir yoğun bir ilgiye maruz kalıyor. Ve zaten ondan sonra da Eric Scheuermann yazın dünyasında, edebiyat dünyasında kendinden sıkça söz ettirmeye başlıyor. Okuyacak arkadaşlara keyifli okumalar diliyorum. Güzel bir kitap. Çok fazla kalın bir kitap da değil. Sizi sıkmayacak bir kitap. Yine kitapla ilgili olarak bir eleştirim sadece yazı karakterleri biraz böyle hani sıkıştırılmış gibi geldi bana. Yazı karakterleri böyle puntolar falan sıkıştırılmış gibi geldi bana. O açıdan biraz gözünüzü yorabilir, zorlayabilir ama dediğim gibi okunması gereken bir kitap. Özellikle sistem eleştirisi açısından günümüzde yaşamış olduğumuz bu sistemin köklerini çok iyi şekilde ifade eden bir kitap. Keyifli okumalar efendim.